E, Nabokov'un e, hem romancı olarak e, kimliğini anlamamız açısından hem de e, bizim edebiyatımız üzerinde, özellikle belki de belli yazarlar üzerinde ne kadar etkili olduğunu da bu vesileyle e, hatırlatmış olacağım size. Şimdi e, Lolita romanını e, önemseten ne? Acaba e, ilk kez böyle bir e, dünya romanında konu olarak ilk kez böyle bir konuyu ele almış olması mı? Hatta deyim yerindeyse Lolita kavram olarak da e, İngiliz diline ve bizim de dilimize yerleşti. E, diyelim ki birazdan anlatacağım işte e, orta yaşlı bir Avrupalı akademisyenle on iki yaşındaki bir e, genç kızın arasındaki e, ilişki demeyeyim de e, tutkulu bir e, yakınlaşma hikayesi. Aslında e, romanı e, irdelediğinizde e, Nabokov'un bu romanı yayınlama süresi içerisindeki e, kendi serüvenini anlatıyor. E, belki bilirsiniz İngilizce yazıyor ama ne İngiltere'de ne de Amerika'da e, yayınlanamıyor. Çünkü yayıncılar geri çeviriyorlar. Hatta Amerikalı bir yayıncı e, buradaki genç kızı eğer oğlan yaparsan, yani genç oğlan, o zaman yayınlarız. Şimdi yargılanıyor da tabii bu romandan dolayı ama e, biraz onun yaşamına bakmak lazım. E, belki e, biliyorsunuz, bilmiyorsanız da <laughs> şaşırtabilir sizi. Bir kelebek uzmanı ve kelebekler üzerine yazdığı dört bilimsel kitap var. Romana yeni bir bakış, yeni bir biçim, tarz getirdiğini söyleyebiliriz yirminci yüzyıl romanına. Burada belki en son söyleyeceğimi <laughs> şimdi söyleyeyim, söyleyeyim size. Ee, Oğuz Atay'ın en çok etkilendiği, Tutunamayanlar romanını yazarken biçim olarak, yani roman tekniği olarak özellikle şeyden, Lolita'dan, Lolita'nın formundan çok etkilendiğini, İngilizceden okuduğunu, Sevin Seydi'nin ona okuttuğu, ilk okuttuğu romancılardan biri olduğunu söyle, söylemek isterim. Ee, ihtimal e, karşılaştırmalı edebiyat çalışmalarında böyle bir çalışma yapılsa Nabokov'un Oğuz Atay'ın romancılığı üzerindeki etkilerini mutlaka e, görürsünüz, karşınıza çıkar. E, bunu da bir e, parantez içinde şey yapayım, ya açıklayayım size. Şimdi roman e, Dikkatli okunması gereken bir roman. Katmansal bir yapısı var. Ee, yani bir e, ahlak, ahlaki bir roman mıdır? Çünkü e, anlatılan öykü de e, ensest bir ilişki var e, diyerek ön plana çıkarılıyor. Oysa e, şeyde Nabokov savunmasında diyor ki e, ya mahkemede, e, işte Amerika'da biliyorsunuz bu konu çok o dönemlerde, e, bugün de gene öyle hassas bir konu. Sinemada, edebiyatta e, e, bunun yasakları var ve e, diyor ki tam tersi, ben e, ensesti övmüyorum ya da ensesti göstermiyorum. E, bu konuda aileleri uyarıyorum diyor. Yani aileleri uyarmak için bunu e, yazdım. Şimdi romanın ön sözünü, daha doğrusu ön söz yazdırdığı kişiye şunu söyletir. Okumuşsunuzdur ama ben tekrar etmek istiyorum. Çünkü e, ön yargılı okursanız e, romanın söylemek istediği şey de bu gölgeler. Aslında belki de bu ön söz ve kendisinin sonradan yazdığı bir de son söz var. Okuduğunuz baskının sonundadır o. Diyor ki o ön sözü yazdırdığı kişiye, çünkü bu oldukça anlamlı kişisel olayın gerisinde genel bir ders yatmaktadır. Başıboş çocuklar, bencil analar, soluk soluğa manyaklar, bunlar sadece benzersiz bir hikayede karşımıza çıkan canlı tipler olmaktan, olmakla kalmakta. Tehlikeli gelişmeler, var olan kötülükler konusunda birer uyarı niteliğini taşımaktadırlar. Lolita, hepimizi, ana babaları, toplumun iyiliği için uğraşanları, eğitimcileri daha büyük bir şevk ve daha aydınlık kafalarla, daha güvenli bir dünyaya, daha sağlıklı kuşaklar getirmeye yöneltmelidir. Nabokov'un bu roman üzerine söylediklerini okuduğumuzda, burada romanın girişinde de söylediği, ister istemez bu romanı okuduğunuzda etkileniyorsunuz. Yani hangi cephede anne olarak okusanız da, baba olarak okusanız da, şimdi içimizde saklı duran kışkırtıcı duyguların, arzuların ne olduğunu, hangi boyutta olduğunu bize biraz da gösteriyor. Üstelik de Nabokov son derece bu konuda muhafazakar, monogam bir adam. Yani işte Vera eşiyle bin dokuz yüz yirmilerde tanışmış, evlenmiş Rus Yahudisi birisi. Yani deyim yerindeyse gözü onun dışında bir kadın görmemiş. Yani böyle bir şey, tutkulu da bir evliliği var. Gene de e, hatta kendi diyor ki, soruyorlar bu konuyu nereden aldınız? E, hatta son e, okuduğum bir konuşmasında Bir kuzenim vardı diyor Rusya'dayken, benden biraz büyüktü. Onun imgesi hep aklımın bir köşesindeydi. Zaten roman yazarken de şey diyor, ben belli bir konudan yola çıkmam, imgelerden yola çıkarım. Ve o imgeler üzerine hikayemi kurmaya çalışırım der. Ama diyor ki ben insana, insanı iyileştiren bir bakış ile bu romanı yazdım. Ee, ve eski kıtayla yeni kıtanın çatışmasıyla birlikte bireyin ahlak anlayışını, toplumun durumunu, yetişme koşullarının belirleyiciliğini e, göstermeye çalıştım. Zaten o anlamda da diyor romanımın bir uyarıcı niteliği var. Yani e, insanları, aileyi uyarmak istedim burada. Aşağı yukarı e, işte elli beşte roman yayınlanıyor. Bütün yasaklara rağmen Kubrick'in otuzlu yaşlarda, yani sinemasının daha başlarında e, bunu sinemaya uyarlamış olması e, önemli bence. E, sonra işte doksan yedide Iremi Johnson'ın başrolünü oynadığı e, ikinci bir Lolita filmi karşımıza çıkıyor. Orada da tabii daha çok tutkuyu ve arzuyu, şehveti ön plana çıkaran bir şey, bir film. Yani izlediğinizde onu görüyorsunuz. Şimdi bu baştan çıkarıcı kızın öyküsü olarak da aslında başlangıçta sunuluyor. Ee, belki de bu cinsellik, erotizm yanı pornografidense ön plana çıkarıldığı için roman popüler oluyor bir anda. Ee, yani bin dokuz yüzlerin Amerika'sında yasaklara rağmen e, ilgi e, görüyor ve bir anda e, Nabokov'un yazar olarak popülerleşmesini de sağlayan bir e, yanı var. Çocukluğundan beri üç dille e, bir yaşam sürüyor. Rusça, İngilizce, Fransızca. Kendisini Rus-Amerikalı bir yazar olarak tanımlıyor. İşte çevirmenliği var. Ee, özellikle e, Pushkin'in Yevgeni Onegin diye e, manzum bir, uzun bir destanı var, şiiri. O Türkçe'ye de çevrildi. Ee, önemli bir yapıt. Gerçekten Rus edebiyatının başyapıtı olarak nitelendiriliyor. Bizde de Yapı Kredi Yayınları Kazım Taşkent dizisinde yayınladı bundan birkaç yıl önce. Çok önemli bir şey, bir kitap. Ee, yani bir destan gerçekten. Ee, hem bunu İngilizceye çeviriyor hem de bunun üzerine dört ciltlik bir kitap yazıyor. Yani beş ciltte Yevgeni Onegin'i Bu diyor ki bu Rusya'ya olan borcumdu benim. Yani çevirmiş olması, çevirdiği kitap üzerine dört ciltlik bir inceleme yazmış olması olağanüstü bir şey. Gene bir okuma sıralaması yaparsak, İnfaza Çağrı, Yetenek, Uğursuz Dönemeç, Pinin, Lolita tabii ki, Solgun Ateş ve e, Ada. Ada bir de Göz romanı var. Benim e, en çok önemsediğim romanları bunlar. Şimdi diyor ki ben hiçbir romanımda toplumsal bir amaç gütmedim. E, ahlaki mesaj da iletmedim diyor. E, üzerinden yürüyeceğim genel fikirlerim de yok ama bilmeceler hazırlamayı seviyorum. Kendim hazırladığım bilmecelere nefis çözümler bulmayı seviyorum. İlginçtir. Berlin'de yaşarken bir günlük gazete, gazeteye sürekli çapraz e, bilmeceler yapıyormuş. İyi bir satranç ustası, e, bilmece e, hazırlayan bir yanı var. E, hatta şey var, e, diyor ki e, yani e, yazmayı, edebiyatı, romanı bir bilim olarak görürüm. Yani bir bilim adamı gibi çalışırım. E, o anlamda hafıza, zaman, e, işte romanlarına baktığınızda yapı, insanların e, hikayesini anlatırken kurduğu diyaloglar, temalar çok önemli. E, bilgisiz hayal gücü ilkel sanatın arka avlusunda takılır kalır diyor. Yani e, o anlamda e, bilgi onun için birincil e, şey, şart, özellikle roman yazarken de. E, şey diyor, Lolita için söylediği ilginç bir e, şeyi var, düşüncesi. Lolita mesafeli, entelektüel bir metin olarak keyif alınmalı bundan. Hiç gözyaşı dökülmemeli. Bedensel duygularınızla bitirdiğinizde içinizi hafif bir ürperti kaplamış olarak haz duymalısınız. Şimdi döneminde Fransa'da yasaklanıyor, İngilizce yayınlanıyor Fransa'da, Amerika'da yargılanıyor ama edebi bir kasırga gibi esiyor gerçekten Lolita. Ee, sanırım e, şu yanı da önemli, kendi kayıp çocukluğunun bir hikayesi olarak da Lolita'yı görmek gerekir.